Wî demê min bû Muhammed Mustafa Nûrê can û me'dena sıdq û sefa.
Yeni bir çocuk doğduğunda, evlilik olduğunda, yani hayatın her yerinde mevlüt var.
Günümüz Doğu ve Güneydoğu bölgesinde özellikle dini ritüeller icra edildiğinde en önemli ritüel Mevlid ritüelidir.
Hemde bihad bu Xudayı alemin, ev Xudayı daim dini mubin, ev Xudayı maliki mülki
Peygamber sevgisini topluma en güzel yansıtan eser Kürtçe'de nedir derseniz, kanaatimce bir numaralı eser Batey'nin Mevlididir denilebilir.
Ahmedu Darusselam.
Ev Xudayı benezir u zülcelal, be misal u be heval u be zeval, razıkı be dest u ba u mar u mur, aleme sırrane goti ders u dur, kari sazi bende u sultani can, Rahim u Rahman latif u mehriban, asimanı.